Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra, aslında size göre uzun bir ara değil çünkü bu aralar kanalıma peş peşe e, video yüklüyor olacağım. Ama aslında uzun süredir vlog çek vlog. <laughs> Uzun süredir vlog çekmiyorum. E, bugün bir okuma vlogu yapmak istiyorum. İnanılmaz derecede canım çekti şu anda. E, şu anda okumak istediğim bir kitap var. Çok kısa bir kitap. E, sayfa kaç sayfa? yüz elli yüz altmış sayfa arasında. Vejetaryen. Bu kitabı aşırı derecede merak ediyorum. Birazcık uzaklaşalım sanki. Bu kitabı aşırı derecede merak ediyorum çünkü e, okuduğum yorumlara göre böyle tam beyin yakan, böyle beyin eriten bir kitapmış. Yani tam benlik. O yüzden inanılmaz heyecanlıyım ve e, body horror da var yanlış bilmiyorsam. Bu beni daha da heyecanlandırıyor. O yüzden bu kitabı okumak istiyorum. Birazcık baktım, bir sayfa, bir iki sayfasını okudum ve dili inanılmaz akıcı ve ilgi çekici bir şekilde ilerliyor. Gerçekten çok heyecanlıyım bu kitap için ama umarım ki bu vlogun sonunu getireceğim. Çünkü inanın o kadar çok çektim ki, yani o kadar çok kitap okurken çektim ama sonunu getirmedim ve bu üzücü. Ancak bunu yapmayı planlıyorum. Bu arada şu anda bugün günlerden çarşamba ve saat yediyi dört geçiyor. Yarın iş var ama buna rağmen ben bu kitaba bir maraton yapmaya karar verdim. Umarım bunu başarabilirim. Dediğim gibi yüz elli yüz altmış sayfa kadar ee, şey kitap ve bence okunabilir. Yani iki sayfasını okudum dediğim gibi oldukça akıcı bir dili var. Bence yapabilirim. Bunu başarabilirim. Evet, şimdi bir başlangıç yapmış olayım ve e, birazdan okumaya geçeceğim. İnşallah. Kitabı okumaya devam ettikçe sizi bilgilendiriyor olacağım. Görüşürüz. Kitaba başlayacağım diye giriş yapıp ne yapıyorum?
I hope you know the
Revenge izliyorum. Skandal. Entrika.
I mean, it was you who went to Crimson Global looking for the new parts contract.
Hmm. <laughs> Revenge kaç dakika kalmış, bir dakika.
I'm guessing you know you screwed up or you wouldn't have hidden it from me.
on beş dakika kalmış. Tamam, on beş dakika sonra şu bölüm bitsin. <laughs> Kitap okumaya başlayacağım. Gerçekten bu vlogu yapacağım. Gerçekten bu sefer olacak.
Thing is, you did hope.
Yapacağım bu işi. Evet, Revenge bitti bölüm. Aslında çok heyecanlı bitti ama izlemeyeceğim. Ee, çünkü kitap okumak istiyorum. Ama öncesinde bir soğuk kahve yapacağım. Bu arada şu anda evde yalnızım ve kimse yok. O yüzden de birazcık bu vlogu çekiyorum. Çünkü Sıkıldım. Birazcık yamuk oldu ama bence güzel. Şimdi bir kahve yapacağım. Dediğim gibi soğuk kahve. Bakalım. İşte burada. Evet, kahvemi yaptım. Kitabım da yanımda ve, e, saat kaç bir dakika? Saat on dokuz otuz sekiz. Bence bu maratonu, bu vlogu ben yüklemeyeceğim. Yani bitirmeyeceğim, tamamlamayacakmışım gibime geliyor ama hadi bakalım. Saat yedi buçuk ve, e, kitaba başlıyorum. Bakalım bitirebilecek miyim? Heyecanlıyım. Kitabın ilk kısmını okudum. Sayfa elli birdeyim. E, bölüm bölüm üç bölümden oluşuyor. Bu nasıl bir şeydi? Gerçekten bayıldım. Tam olarak benlik bir şey okuyorum şu anda. Gerçekten aşırı sevdim. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum şu anda ve çok güzel. Gerçekten çok güzel. Hem i-, inanılmaz derin, psikolojik, rahatsız edici. Çok güzel. <laughs> Gerçekten şu anda inanılmaz heyecanlıyım. Bu kitap beni çok heyecanlandırdı ve kesinlikle inanılmaz ilham verici benim için. Çok sevdim ve nasıl devam edecek bilmiyorum. Bu yani acaba bitti mi yoksa kitabın devamında yine bu karakterlere dönecekler mi bilmiyorum ama bu şekilde öykü öykü değil ama ya öykü kitabı değil bu. Yani bu karakterler devam edecek sanırım ya. Gerçekten kesinlikle beyin yakan bir şey. Onu söyleyeyim. Ama çok güzel ve çok derin, inanılmaz derin bir kitap. Çok fazla anlam çıkartabileceğiniz bir şey. Çok sevdim ve çok heyecanlıyım şu anda. Bu kitaba devam etmek istiyorum. Aynen. Okumaya devam ettikçe sizi bilgilendireceğim. Çok güzel. Şu anda çok mutluyum. Merhabalar. Şimdi, ee, bu akşam bu kitabı bitiremeyeceğim çünkü uykum geldi. Saat on ikiye beş var. O yüzden yarın devam edeceğim kitaba ama gerçekten çok güzel gidiyor. Şu an ikinci kısımdayım. Sayfa altmıştayım. Ee, yarın büyük ihtimalle bitiririm bu kitabı. Gerçekten çok beğendim ve çok uykum geldi. O yüzden Yarın görüşürüz. Herkese günaydın. Ertesi günden. Şimdi e, saat bir dakika. <laughs> Saat yedi buçuk. E, dün dediğim gibi kitabı bitirmedim. Çünkü uykum geldi. E, birazdan işe gideceğim. Servisi bekliyorum. E, ama biraz gecikecekmiş. O yüzden birazcık sanırım okuyabilirim. E, sekiz gibi gelebileceğim dedi. O yüzden bence yani iki sayfa olsa iki sayfadır. Bugün çünkü bitirmek istiyorum kitabı. Gerçekten e, çok heyecanlıyım. Kitap için çok güzel gidiyor. E, bu kadar şu anda. Kitabı e, okumaya devam edeceğim. E, ofise gittiğimde de fırsat bulduğum zaman e, birazcık okumaya çalışacağım. Bakayım okuyabilecek miyim? Bu kadar. <laughs> Şimdilik görüşürüz. Herkese merhaba tekrardan. Şimdi evdeyim ama eve geleli çok oldu. Saat onu iki geçiyor. Bayağı çok oldu. Ee, kitap okumadım. Doğan'la bir Bo Burnham mıydı? Bir tane bir stand-up e, çı keşfettik ve onun birkaç şeyini izledik. Çok komikti gerçekten. Her neyse, şimdi bir kahve yapacağım ve kitabımı okumaya devam edeceğim. Yarın çalışıyorum ama evden çalışacağım. O yüzden geç yatmam benim için bir sorun olmayacak ve bu akşam bu kitabı bitirmek istiyorum gerçekten. Şimdi güzel bir kahve yapacağım kendime ve bu kitabı bu akşam bitireceğim. Sen ne düşünüyorsun Doğan bununla ilgili?
Hayırlısı olsun be kardeşim.
<laughs>
Allah hayırlısı.
Kesinlikle bitiriyorum. Bu akşam bu kitap bitiyor. O zaman görüşürüz. Tekrardan merhaba. Şu anda saat on biri çeyrek geçiyor ve ben ikinci bölümü de bitirdim. Şu anda sayfa yüz yedideyim ve yaklaşık bir elli sayfam kadar kaldı. Çok felaket şeyler <laughs> oluyor. Gerçekten nasıl bir final yapacak çok merak ediyorum. Neye bağlanacak? Ne olacak çok merak ediyorum. O yüzden okumaya devam edeceğim. Dediğim gibi elli sayfam kadar kaldı. Ve son bölümü de okuyup bu kitabı bitirip öyle yatmayı planlıyorum. Bakalım bunu başarabilecek miyim? O zaman ben okumaya devam ediyorum. Günaydın. Kitabı bitirmedim dün akşam. Aslında bitirebilirdim ama bitirmedim. <laughs> <laughs> Yani ertesi güne kalmış oldu. Ee, ama çok az kaldı. yüz on beşteyim. Ee, şimdi saat, e, dokuz buçukta bir doktor randevum var. O zamana kadar, e, bir saat falan belki okuyup bitirebilirim. Evet, bunu yapabilirim. Bakayım, umarım planım bu. Doktora gitmeden önce bu kitabı bitirmiş olmak. Umarım yapabilirim. Bu arada doktor randevumla ilgili sanırım onunla ilgili, o maceramla ilgili bir seri yap-, yapacağım. Yani seri değil de yani onunla ilgili bir video, bir vlog videosu yapabilirim. Bilmiyorum. <laughs> Yani bugün o videoya da başlayacağım büyük ihtimalle. Bu şekilde şimdi okumaya devam ediyorum. Dediğim gibi, e, bir saat kadar okuyup kitabı bitirmeyi planlıyorum. Bakalım bunu başarabilecek miyim? Merhabalar. Ee, saat şu anda altı buçuk. on sekiz otuz sekiz. Kitabı bitirmedim. Çok az kaldı. Hastaneye gittim. Birazcık canım sıkkın o yüzden. Hiç okumadım hiçbir şey. Eve geldiğimden beri ve bir şey de yemedim. Şu an aç olduğumu <laughs> fark ettim. Şu an sadece şey, e, ha, kaydediyor ki. Video çektim. Kahve içtim. Oo, sıcacık olmuş. Video editledim. Dediğim gibi bir video çektim. Videomu editledim. Şu anda kaydediyorum. Onunla uğraşıyorum. Yani şey yapmadım. Kitabı okumadım. Bir parça modum düşük. Dediğim gibi. <laughs> Neyse. Şimdi, e, bu videoyu kaydediyorum. Umarım kaydolur. Az önce gitti, tam kaydolmak üzereydi. Yer dolu dedi. Ya büyük bir sıkıntım var bilgisayarda ve artık bunun çözülmesini istiyorum gerçekten. <laughs> Gerçekten bıktım artık. Şu anda bıkmış durumdayım. Her neyse, şimdi, e, şey, bu videoyu editledikten sonra kitap okuyacağım. Bu akşam bitireceğim çünkü bitirmek istiyorum gerçekten. Ya bugün bu video bitecek. <laughs> Bu vlog son bulacak bugün artık. Umarım. Evet. Başaracağım. O zaman büyük ihtimalle bundan sonraki güncellemeyi artık kitabı bitirdikten sonra yaparım. Daha yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Çünkü zaten kitap bu arada çok az kaldı. Yani yüz yirmi yüz otuzlara yaklaştım galiba. Zaten yüz elli sayfa kitap. Yani yirmi sayfa arasında bir güncelleme <laughs> yapacağımı sanmıyorum. Kitabı bitirdikten sonra görüşürüz. Herkese merhaba tekrardan. Şu anda, e, ertesi gündeyiz. Kaçıncı gün bilmiyorum. Buralara yazarım büyük ihtimalle, e, günleri hesaplayıp. Sonunda kitabımı bitirdim. Biraz önce bitirdim kitabımı. E, sanırım Bir reading slump'a giriyorum. O kadar zor okudum ki son on sayfayı gerçekten dün akşam okudum ama bir sayfayı on kez falan okuyorum. Asla odaklanamıyorum. Asla anlamıyorum okuduğum şeyi. Ve dedim ki yok, yarın okurum, yarın sabah okurum, e, şey yaparım. Şimdi okudum ve ite kaka okudum resmen son sayfaları ama bitirdim. Sonunda bitirdim. Ve bu kadar sevmeme rağmen bu şekilde okudum. O yüzden bu durum beni birazcık korkutuyor. Her neyse, dediğim gibi kitabı bitirdim. Artık birazcık kitabı anlatayım bence. Ee, kitap, bahsetmiştim bundan, üç bölümden oluşuyor. üç tane öykü gibi, farklı hikaye gibi ama aslında hepsi bir araya geldiğinde bir kurguyu oluşturuyor. Ee, şöyle çok fazla spoiler vermeden sadece ana konuyu, ilk hikayeyi anlatayım hatta. Ee, bir kadın var. Evli bir kadın. Sıradan bir hayatı var. Eşinin ve toplumun istediği her şeyi yerine getiren sıradan bir kadın bir gün bir rüya görüyor ve bu rüya sonrasında vejetaryen olmaya karar veriyor. Et yemeyeceğim diyor. Daha doğrusu normal bir şekilde de konuşmuyor. Sadece böyle bir trans halinde gibi garip bir şey oluyor. Bir duruma giriyor kadın ve birden dolaptaki etleri çıkartmaya başlıyor, çöpe atıyor. Kocasının ağzından okuyoruz ilk hikayeyi ve kocası anlam veremiyor. Ne oldu diyor, soruyor. Rüya gördüm diyor sadece. Rüya gördüm. Ondan sonra e, et pişirmiyor. Asla eti ağzına sürmüyor. Kokusunu dahi almak istemiyor. Eşiyle birlikte olmak istemiyor. Çünkü ondan et kokusu aldığını söylüyor. Kadın çok değişik bir ruh haline giriyor ve bunun etrafında dönüyor diyebil, yani bunun etrafında değil sadece, aslında bununla başlayan olaylar silsilesi diyebiliriz. İlk hikaye vejetaryen bundan bahsediyor, bunu anlatıyor. Yani bu kadının, vejetaryen olmaya karar veren kadının eşinin gözünden okuyoruz. Devamında ikinci öyküde kadının kız kardeşinin kocası, yani eniştesi, aynen. Eniştesinin gözünden bu olaydan, e, ilk hikayeden bir süre geçiyor. Ondan sonra devamını eniştesinin gözünden okuyoruz. Son hikayeyi de yine olayların üzerinden. Çok rahatsız edici olaylar oluyor bu arada. Gerçekten inanılmaz rahatsız edici.
Ve okuması zor gerçekten. Ee, rahatsız oluyorsunuz, geriliyorsunuz okurken. Ee, üçüncüsü de, üçüncü hikayede bu sefer kızın e, ablasının gözünden okuyoruz olayları. Yine ikinci hikayedeki olayların üzerinden belirli bir zaman geçmiş ve ablasının gözünden bu hikayeye devam ediyoruz. Ay, üçüncüsü gerçekten okumak zordu. Hem benim kendim odak problemim yüzünden okuması zordu, hem de çok fazla. Tam bir body horror gerçekten. Üçüncü hikaye son kısmı e, kitabın body horror'du ya. Çok güzeldi. Çok sevdim gerçekten. E, benim bu kitabı uzun sürede okumuş olmam ya da zor okumuş olmam kitabın kötü olduğundan kaynaklanmıyor. Kesinlikle kitaba bayıldım ve bana gerçekten ilham verdi. İnanılmaz derecede ilham verdi çünkü ben body horror çok seviyorum ve sizinle bunu daha önceden paylaşmadım sanırım. Kısa korku hikayeleri yazıyorum zaman zaman. Bu hikayelerim açısından da bana ilham veren bir kitap oldu kesinlikle. Özellikle dediğim gibi body horror kısmı çok rahatsız ediciydi. Çok güzel yazılmıştı. Gerçekten çok sevdim. Eğer ilginizi çektiyse konu ve cesaretiniz varsa diyeceğim, çünkü gerçekten rahatsız edici betimlemeler, olaylar, çok rahatsız edici şeyler var. Kesinlikle tavsiye ederim eğer benim yani benim sevdiğim şeylerden hoşlanıyorsanız. Aynen. <laughs> Seveceğinize eminim. O yüzden bence bir bakın derim eğer ilginizi çektiyse. Evet, vlogumu burada bitiriyorum. Bir sonraki vlogum e, ne zaman gelir hiçbir fikrim yok. <laughs> Ama ben bugün içerisinde sanırım bir kitap daha okuyacağım ve bunu kapatıp yeni bir vloga başlayacağım. Reading Slump'a girecekmişim gibi hissediyorum ama girmek istemiyorum. O yüzden kendime çok akıcı bir kitap seçeceğim şimdi. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone olup beni desteklerseniz aşırı derecede mutlu edersiniz beni. O zaman görüşürüz.